Hepinize merhaba, ben Gökhan TV'den Seyirci arkadaşlar. Bugün sizinle mutlaka girmemiz gereken yani zevkli siteler var arkadaşlar. Buldum birkaç tane. Evet. Rainy Mod, The Nice Place on the Internet, The Useless Web, Wind Things. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Kamera düşüp duruyor. Evet. Şu anda ekranda görüntüsü vardır. Evet. İlk girdiğimiz site arkadaşlar Hacker Typer diye bir site. Bunda zaten iki tane video atmıştım ben bir aralar. Hani hacking nasıl yapılır diye. Durun, bir daha düşüyor kamera. Şunu tutturursam şöyle tamamdır. Hacker Typer diye bir site. <laughs> Tabii ki sahte. Şimdi göreceksiniz. Durun. Lan. Evet, şu reklamlar çıkıp duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an S harfine basacağım. Bakın. Hep S harfine basıyorum. Gördüğünüz gibi basılı tutarsanız böyle basıyor işte. Zaten bilenleriniz vardır bayağı. Yani sıradaki sitemiz arkadaşlar Rainy Mod. Yine devam ediyoruz. Sıradaki sitemiz arkadaşlar. Yani yağmur sesi var arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, her neyse. Bu da yağmur sesi. Sizi rahatlatıyor falan böyle. O tarz bir site. Sıradaki sitemiz neydi? Bunda da herhalde bu da azar benzeri bir şey arkadaşlar. Site. Ama nasıl diyeyim? Hazır, zaten adamlar hazırlamış video kaydı. Hani gerçek değil yani, canlı değil. Hani sadece video kaydı arkadaşlar ama kendinizi huzurlu hissettiriyor. Müzik olsun falan. Güzel yani, herkes sarılıyor. Siz de sarılın. Sıradaki sitemiz The Useless Web. Bunda siteler falan açıyormuş arkadaşlar. Şunu kapatalım. Evet. Bundan siteler falan açıyormuş kendi kendine. Zevkli site. Şu an ne bu ya? Tövbe. Neyse. <laughs> Son ya, insan tıklamadan duramıyor, merak ediyor. Bu ne? Vay. Güzel alt yapmışlar. Neyse, bu siteye de geçelim arkadaşlar. Yani sıradaki sitemiz biraz soğuk sıcak benzeri bir oyun. Yani şöyle start game diyorsunuz. Bakın. Şunun sesini kısalım. Gördüğünüz gibi şurada cow diyor. Mouse'u ineğe yaklaştırırsanız, tabi burada inek görünmüyor. Siz de görüyorsunuz şu an. Mouse'u ineğe yaklaştırdığınız zaman bu ses yükseliyormuş. Öyle duydum. Bakalım.
Bulduk. İşte bu. Bu kadar arkadaşlar işte. Daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olursanız şimdi hoşçakalın. Bay bay.